Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kardeşlerim, nefsi emmareyi tanıyorduk. İmam Rabbani Hazretleri nefsi emmareyi bize tarif ediyordu mektubunda. Şurada kalmıştık. Burada buyurmuştu ki mübarek toparlarsak nefsi emmarenin bir takım istekleri vardır. Onun cibilliyetinde, yaratılışında olan bir takım kötü hasletler, onlardan bahsetmişti. O mahlukatın tamamının kendisinin hükmü altında olmasını ister demişti. Kendisi hiçbir emredicinin emri altında olmak istemez. Akranlarına karşı bir numara olmak ister. Bu nefs-i emmarenin istekleri ve hiçbir emredicinin altında olmadığı gibi bilakis bütün mahlukat kendi emirleri, yasakları altında olmasını ister demişti. Ve bu da ilahlık davasıdır, başka bir şey değildir. Allahu Teala'ya ortak olmak dahi istemez. Sadece kendisinin hakim olmasını ister demişti. Burada da hadisi kutsi. Bakın. Buradan alalım tekrar. Hadisi kutsi'de şöyle buyurulmuş. Adi nefseke fe inneha intasabet li muadati. Nefsini düşman tut. Çünkü o nefis bana düşmanlığa dikildi buyuruyor Rabbimiz bu hadisi kutsi olduğuna göre öyle anlamak gerekiyor. Şimdi buradan devam edelim. Feterbiyetün nefsi, nefsi terbiye etmek, yani nefsi terbiye etmeye çalışmak diyelim. Neyle? Bi'a'dâi muradatiha, onun isteklerini vererek. Neden o istekler? Minel cahi ve riyaseti ve tereffu'u ve tekebbür. Şimdi bu kötü hasletlerden bahsediyor tekrar. Riyaset, makam, mevki efendim, e, o yükseklik, bir numara olmak gibi bu istekleri diyor vermek nedir diyor bu bunun sonucu neymiş bakalım. İmdaduha, ona yardım etmektir diyor. Ona yardım etmektir fil hakika. Hakikatte ona yardımcı olmaktır diyor. Ne için yardımcı olmakmış? Li adavetillahi azze ve celle. Allahu Teala Hazretlerine düşmanlık için. Kardeşlerim bakın, nefsin diyor isteklerini, yani buradaki kötü istekleri verdikçe o nefsin Allahu Teala'ya düşmanlığı ne olmuş, ne olurmuş? Artar. Ona yardımcı olmuş olursun diyor. Ve takviyetuha, ona takviye yapmış olursun diyor. Lidalike, bundan dolayı yenbeği gerekir ey yudrike şena'ate hadel emri cidden. Gerçekten diyor bu işin çirkinliğini idrak etmek gerekir, anlamak gerekir diyor. Burada bir hadisi kutsi daha almış. Bunu da duyuralım. Ve kad verade fil hadisil kutsi, hadisi kutsi şöyle varit olmuş.
El kibriyâ'u ridâi vel azametu izâri. Kibriya, büyüklük ve azamet bir benzetme yapıyor Rabbimiz. Rida ve izara benzetiyor. Yani rida ile izar, kardeşlerim, hacılar hacca gittiklerinde kıyafetlerini çıkartır. Riza, rida ve e, izara bürünürler. Bir üzerlerine alırlar. Bir de alt tarafına efendim bu kıyafeti alırlar. Niçin bunu anlatıyorum? Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Kibriya ile azameti bir kıyafete benzetti. İnsanın giydiği bir kıyafet düşünün. Buna benzetti. Femen her kim naze'ani benimle diyor çekişirse ne hususunda? Fi şey'in minhuma, işte bunlardan birisi hususunda. Yani kibirlenirse, kendini büyük görürse o zaman yani bu şu demek oluyor. Sen şimdi adamın üzerindeki kıyafeti çekip almaya kalkıyorsun. Öyle değil mi? Şimdi Rabbimiz buyuruyor ki bana ait. Yani kibriya ridamdır, azamet de izarımdır benim diyor. Her kim diyor çekişirse benimle fi şey'in minhuma, bunlardan herhangi biri hakkında çekişirse ne yaparım? Bakın kardeşlerim. Edhaltuhu fi nari, ateşime onu atarım diyor. Ve la ubali, hiç de aldırış etmem diyor. Yakarım onu diyor, yakarım. Onun için kibir insandan çıkan en kötü, en kötü haslet, en zor çıkan hasletlerden birisi. Nefsin işte kibir, kibirlenmek, kendini büyük görmek, üstün görmek onun efendim cibilliyetinde var ama Allahu Teala böyle olmamızı istemiyor. Ve bu konuya kardeşlerim bakın Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimeyle bu konuya bir açıklık getirelim. Sonra devam edeceğiz. Ee, Yusuf suresinde var bu nefsi emmare ile alakalı. Şöyle ayet-i kerime Estaizu billah. Ve mâ uberri'u nefsi. Ben nefsimi beri edemem diyor. Bunu söyleyen Yusuf Aleyhisselam olduğu söyleniyor. Yusuf Aleyhisselam ne demiş? Ben nefsimi açığa çıkaramam, beri edemem. Çünkü yaşadığı hadiseyle alakalı, onunla bağlantılı bu konu. Biliyorsunuz Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını. İnnen nefse, muhakkak ki nefis, nefisten bahsediyor bakın. Nedir? Le emmâratün, elbette emredicidir. Buradaki lam, efendim tahkik için emara emretti, emmare olunca ziyadelik var. Bir de lamı tahkik gelmiş buraya. Elbette emredici. Neyi emrediyormuş nefis? Bis-sû'i, kötülüğü emredicidir nefis. İşte nefsi emmare adını buradan almış. Emrettiği için sürekli e, ne yapıyor? Sürekli emir yağdırıyor. Ama neyi emrediyor? Kötülüğü. İlla ma rahime rabbi. Rabbimin acıdığı müstesna. Rabbimin rahmet ettiği, acıdığı müstesna. İnne rabbi, şüphesiz benim Rabbim gafurur rahim. Çok acıyan, çok bağışlayandır.
Kardeşlerim, biz nefsi emmareyi tanıyoruz işte. Bu İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin beyanatı. İşte bu ayet-i kerimelerden de yola çıkarak bizi bilgilendiriyor elhamdülillah. E, bu nefsi tanıyarak bununla mücadele etmemiz gerekiyor. Vazifemiz, işimiz bu. İşimizin adı bu. Eğer bu konuyu ihmal edersek, görmezden gelirsek hayatımızın hiçbir anlamı olmamış olur. Yaşantımızın hiçbir manası olmamış olur diyelim.